Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere güncel fındık fiyatları hakkında bilgi vereceğiz. Bugün 24 Mayıs 2021 Pazartesi. İllere göre fındık fiyatları şöyle. Toprak Mahsulleri Ofisi'nde fındık fiyatı. En düşük 21 lira, en yüksek 22 lira 50 kuruş. Akçakoca'da fındık fiyatı. En düşük 20 lira 40 kuruş, en yüksek 22 lira 93 kuruş. Çarşamba'da fındık fiyatı. En düşük 21 lira 50 kuruş, en yüksek 22 lira 75 kuruş. Düzce'de fındık fiyatı. En düşük 20 lira 40 kuruş, en yüksek 22 lira 93 kuruş. Fatsa'da fındık fiyatı. En düşük 21 lira, en yüksek 23 lira. Giresun'da fındık fiyatı. En düşük 22 lira 5 kuruş, en yüksek 26 lira 60 kuruş. Kocaeli'nde fındık fiyatı. En düşük 21 lira 50 kuruş, en yüksek 22 lira 50 kuruş. Ordu'da fındık fiyatı. En düşük 21 lira 50 kuruş, en yüksek 23 lira 50 kuruş. Sakarya'da fındık fiyatı. En düşük 21 lira 25 kuruş, en yüksek 23 lira 75 kuruş. Trabzon'da fındık fiyatı. En düşük 19 lira 75 kuruş, en yüksek 21 lira 25 kuruş. Samsun'da fındık fiyatı. En düşük 21 lira 50 kuruş, en yüksek 22 lira 60 kuruş. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak güncel fındık fiyatları videolarımızdan en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.